Selamünaleyküm arkadaşlar. <coughs> Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz hastalanmışsın. Üşütmüşsün. Rüzgarı görüyorsunuz. Çok rüzgar var. Evden buraya gelene kadar zaten terleyip terleyip soğuyorum. Buradan araziye gidiyorum yine terleyip terleyip soğuyorum arkadaşlar. Vallahi kusuruma bakmayın, bugün bir yere gidemeyeceğim. Vallahi ya acayip hava var arkadaşlar. Hani montu giyseniz olmuyor, giymeseniz o da olmuyor. Farklı bir hava var. Oh. Bozoş, dürzü bozoş. Sabah ben niye beklemedin lan? He? Sabah ben niye beklemedin? Ebesi güzel. Telefonumuzu sabah biraz kontrol ettim arkadaşlar da bir şey göremedim. Hani kendi kendine basıyordu ya. O yüzden bu arada Şila ötürük olmuş. Kızım benim yiyeceğiniz ya. Allah Allah. Benim yiyeceğiniz. Zibidiler. Bunların yine gelirken yemini unutmuşum arkadaşlar. Bunlara da ekmek falan attım. Zaten yine ortalıktan yayılıyorlar, bir şeyler çıkıyor illaki. Karınca geçiyor, bilmem bir şey geçiyor. Vallahi öyle bir üşütmüşsün ki arkadaşlar. Eve gidip de hemen turşu suyunu içip vurup kafayı yatacağım. Rüzgarı görüyorsunuz. Çok öyle çok serin bir rüzgar esiyor. Güneşe aldanmayın arkadaşlar. Güneş var ama güneşe aldanmayın. Vallahi hayvanlar. Şila! Şila! Ey! Şila! Hey! Gelin bir yanına. Ya beni mi uğraştıracaksın hasta hasta kızım ya? İşim gücüm yok da. Allah Allah. Git içeri. İçeriye. Arkadaş hemen kaçacaksın hemen içeri. İçeri. Yürü. Zibidi. Yani uğraştırma ya. Hastayım diyorum ya. Zibidi. Gezdirmiyor mu sanki? Ama daha kapıyı zorluyor, daha kapıyı zorluyor. Vay zibidi vay. Hadi içeri. İçeri. Bağlarım vallahi bak ha. Bağlarım, yürü. Hadi. Hadi. Yavrum şu havanın esişine bak, hastayım hastayım. Yorma beni ya. Ebesi güzel.
Oh. Vallahi. Lan şu dulduya geçeyim yavrum, acayip esiyor lan. Vallahi acayip esiyor. Ne oluyor lan? Kızımı öpüyorsun lan. Baba nasıl sarılıyor lan. <laughs> Nasıl sarılıyor? Tosun. Gel bu tarafa. Gel. Şilay'ı bağladım. Bozo'yu da bağlayacağım. Dürzü hemen hançere hömeriyor. Gel oğlum gel gel gel. Şunlara bak. Gel yanıma gel. Gel ebesi güzel gel. Gel. Hadi gir. Hadi gir. Oradan tutuşursunuz. Gel buraya gel hele. Gel Bozo. Gel. Kartal mı? Arkadaşlar şimdi bakın hançeri bırakacağım. Direkt o kapıya gidecek mi? Dünden gitti. Dur bakalım. Dur. Bekle. Bekle. Beklemeyi bil. Dur. Açayım bir dakika. Hadi yürü. Hadi yürü bay. Yavaş lan dürzü tavuklar. <laughs> Bak bu, dur bakalım gidecek mi? Dünden böyle bir bıraktım arkadaşlar. Yanımda telefonum da yok. Yani tamirdeydi biliyorsunuz. Buradan çıkır çıkmaz hemen Şilayla Bozo'nun oraya girdi. Şuraya. Az daha şurada kapışacaklardı. Zorla çıkarttım dürzüyü. Tavuklar arada nasıl uçuyor zibidi. Ama kilo almaya başladı arkadaşlar. Boz gel. Hançer. Hançer. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel dünden giriyordun ya, telefon olmayınca giriyordun. Gelsene. Zibidi bir baksana. Ebesi güzel. <laughs> Ben şöylece göstereyim arkadaşlar. Hançer toparlamaya başladı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bak, bakın arkadaşlar, bak, bak. Bak. Direkt oraya yönelmeye çalışıyor. Hançer gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gireceksin mi? Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bakın. Hemen içeri girmeye çalışıyor. At zibidi seni. At zibidi. Şila dürzülük yapıyor oğlum. Dürzülük yapmasa bırakacağım da bugün kaçmaya çalışıyor. Kaçarsa vallahi bir daha uğraşırım arkadaşlar. Yorulurum.
<laughs> Tosunu hep yıkıyor arkadaşlar da ama gerçek kavga olunca tosun alıyor yani. <laughs> Ay dürzüler. Dürzüler. Ya oğlum. Babuşlar. Babuşlar. Bak tavuklara bağlı tencerelere girdiler. Zibidiler vay sizi. Ay, yani şurada videoyu çekmem bile sıkıntı arkadaşlar. Acayip esiyor. Zaten terliyorum, soğuyorum dediğim gibi. Geçen de bir yanlış yaptım işte. Sırtıma şey giymişim. Naylondan tişört vardı arkadaşlar. Tişörtü içime giydiydim. O biraz terletti. Acayip terletti. Bir de teri de emmedi. Ne oldu? O da bizi hasta etti herhalde. Vay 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 tosunum. Arkadaşlar şimdi ilkinci ezan okunuyor. Bakın. Hadi Rıza. Hadi Rıza. Oo. Oo. <laughs> Benim kurtum benim. Benim kurdum benim. Benim kurdum. Kurt bu kurt kurt kurt. Dürzü kurt. Dürzü kurt. Hadi bak bul bakayım oğlum. Hadi. Oo. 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 <laughs> Bak tepeme mi çıkacağım? Ezan da okunmazsa ben yine uludurum arkadaşlar bu dürzüyü. <laughs> Babayı ağzına tüküreceğim. Tepeme çıkıyor. <laughs> Tepeme mi çıkacağım?
Ha, Şila'yı istiyorum biliyor musun oğlum da. Gürzü kaçmaya yelteniyor ya. Arkadaşlar hançerin göğsündeki kararlı beyazlığı görüyor musunuz? Bakın burada. Dur. Hançer. Şöyle bir dur bakayım oğlum. Bakın arkadaşlar. Bakın burada beyazlık ve karalık var. Biraz daha oturduğumda bunlar daha çok belirginleşecek inşallah. Böylece. Gel bak. Hançer. Hançer. Bak daha oraya giriyor, oraya zorluyor, oraya zorluyor daha. Daha oraya zorluyor. Bozuyor bana, sinirleniyor. Bakın şimdi arkadaşlar bakın. Dur çek bak, ayağını çek. Ayağını çek. Evet. Evet yine yakaladım arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye. Bozo çıldırdı. Bozo çıldırdı oğlum, gel. Ama buş. Ama buş. Tamam gel. Tamam gel. Tamam gel. Gel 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 gel. Yeter, bu kadar yeter, gel gel bak. Gel bakayım gel. Gel dışarı.
Arkadaşlar işte geçen de böyle oldu ama geçen bayağı bir hançer bozonun dibine girdi. Tam tutuşacaklardı, hemen <laughs> kaçırttım. Bakın arkadaşlar hançerin bakın göğsüne bakın bakın. Bakın hem karalık hem beyazlık var. Biraz daha kilo aldım mı tadından yenmeyecek. Tamam oğlum tamam. Dürzü tamam. Oğlum vallahi kaçmasa bırakacağım yanına da kaçıyor dürzü. Bugün beni idare edin. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Vallahi dondum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir beğeni arkadaşlar. Görüşürüz.